Hemen hemen herkes doğaüstü olaylara veya paranormal olaylara meraklıdır. Doğaüstü varlıkların ve doğaüstü mekanların varlığını dile getirmesek de bizi hep meraklandırmıştır. Hatta o derece merak ki bu bazı araştırmacı ve cesaretli insanlar bu tarz yerlere gidip bazı olaylara şahit olmaktadırlar. İslam dinine inanan birçok insan da cinlerin ve diğer varlıkların gerçek olduğunun bilincinde olması bu durumu adeta körükler nitelikte. Aslında baktığımızda hiçbir zaman varlığı kabul edilmemiş olsa da lanetli olduğuna inanılan ve bu yerlerde farklı doğaüstü olaylara şahit olduğunu söyleyen insanlar da vardır. Bu yerler var mı yoksa sadece efsane mi bilinmez. Fakat çoğu insanın bu tarz yerlerden uzak durmak istediği bilinen bir gerçektir. Ben Bilgin Yaman. Lanetli olarak efsaneleşmiş yerleri ve hikayelerini merak ediyorsanız videomu izlemeye devam edin. Ama ondan önce halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldin. Alcatraz Hapishanesi A B D'nin en ünlü hapishanesidir. dokuz hektar alana yapılan hapishanenin içerisindeki hücrelerin çoğu tek kişilik olup buradaki mahkumlar için bir saat görevli dışarı izni verilmektedir. Yani buradaki mahkumlar temizlik gibi görevler için sadece bir saat dışarı çıkabiliyorlardı. Günümüzde bir müze olarak kullanılan hapishanenin iki bin sekiz yılında yıkılması için referandum yapılmış fakat San Francisco halkı yüzde yetmiş iki oranla yıkımı reddetmiş. Sanırım San Francisco'ya iki nokta altı kilometre uzunluğundaki bu hapishanenin efsanesi onlar için değerliymiş. Kaçışının imkansız olduğu söylenilen bu hapishaneden on dört kaçma girişimi olmasına rağmen bir tanesi başarıyla sonuçlanmıştı. Hatta bu kaçış I M D B'ye kayıtlı olan on dokuz film ve bir diziye de konu olmuştur. Hapishanenin kapatılma sebebinin bu kaçış olduğu kayıtlara geçmiş olsa da efsaneye göre hapishanenin bekçisi geceleri aniden kapanan hücre kapı sesleri duyduğunu, ardından çığlık sesleri geldiğini belirtmiş. Bu olaylar devam ettikçe kaçmanın imkansız olduğu hapishaneden bir kaçış gerçekleşmişti. Frank Morris ve John ve Clarence Engel kardeşler Alcatraz'tan kaçmayı başarmışlardı. Önce delik açarak koridora, ardından da havalandırmaya çıkan kardeşler buradan da çatıya çıkarak su borusu yardımıyla aşağı inmişler ve kaçmayı başarmışlardı.
Fakat halen daha bu üç kardeşe ne olduğu hakkında bir bilgi yoktur. Japonya'nın Fuji Dağı'nda bulunan Aokigahara Ormanı birçok efsane ve intihar olaylarına ev sahipliği yapmıştır. Bu ormanda bin dokuz yüz elli yılından bu yana beş yüzden fazla intihar yaşanmış, hatta orman girişindeki tabelada hayat değerli bir şey, lütfen tekrar düşün, aileni düşün yazıları yazmaktadır. Orman intiharları çok alışılmış bir durum değilken bu kadar intihar sanırım olağan dışı bir durum olduğunu düşündürmüyor değil. Myrtles Plantation dışarıdan baktığınızda oldukça huzur verici bir otel gibi görünebilir. Çünkü otel gördüğünüz gibi temiz havaya sahip bir arazi üzerine inşa edilmiş ve ağaçlık alanlarıyla da doğayı kucaklamış. Fakat bu otelin bir sırrı var ve bu sır otele konuk olanları korkuttuğu da söylenir. Aslında otelden ziyade bulunduğu arazi tehlikeliymiş. Bu arazide önceden Kızılderili mezarlığıymış ve bu mezarlığın üstüne kurulan Myrtles Plantation ise bu yüzden çeşitli peri efsaneleriyle tarihe geçmiş. Otelin mezarlığı üstüne kurulmasından dolayı kötü bir büyüden etkilendiği söylentisi çıkmış. bin yedi yüzlü yıllardan günümüze kadar bu otelde on tane cinayet ve intihar vakası olmuş ve bu söylentiler giderek artmıştı. Efsaneye göre bu otelin duvarlarında kanlı el izleri belirmiş, öldürülen bir köle hakkında efsaneler çıkmaya başlamıştı. Cleo isimli bir kölenin, o evin annesinin ve iki çocuğunun ruhlarının bu otelde gezdiği söylenir. Ayrıca Fransız bir kadının kırk bir ve elli dokuz sayılı odalarda sürekli gezindiği ve bir şeyler aradığı ve o otelde bulunan yağlı boya tablolarında bulunan yüzlerin hareket ettiği de efsanelerden diğerleridir. Sanırım bu otelde uzun zamandır kimse kalmıyordur. bin dokuz yüz altmış beş yılında New York Long Island'ın Amityville kasabasında Defoe ailesi taşınır. beş çocuklu bu aile bin dokuz yüz yetmiş dörtte seri cinayete kurban gitmişlerdi. Annie Louise, baba Ronald ve dört çocuğu gece üç civarlarında bir tüfekle vurulmuştu. Bu aileden sağ çıkan tek kişi ise beşinci çocukları Ronald Defoe'dur. Bu çocuğun nasıl hayatta kaldığını düşünen kasaba halkı kısa süre sonra bu cinayetleri işleyenin aslında o çocuk olduğunu fark ediyorlar. Bu çocuk soğukkanlılıkla bir kere başladığında kendini durduramadığını ve çok hızlı bir şekilde olayların bittiğini söylemişti ve müebbet hapse maruz kalmıştı.
Olaylardan bir yıl sonra evi satın almak isteyen bir çift, kasaba halkı evi satın almak isteyen Lutz çiftine cinayetten bahsetmiş ama yine de çift evi almaktan vazgeçmemişti. Fakat her ihtimale karşı evi kutsaması için bir papaz çağırmıştı. Papaz evi kutsarken bir ses duymuş ve bir kadın ona çık dışarı demiş. Papaz sesi dikkate almamış ve Lutz çiftine bu sesten bahsetmemişti. Fakat evine gittiğinde kendi kendine rahatsız olup bu durumu çifte anlatmak istemiş ve hemen onları aramış. İlginç bir durumdur ki telefon bağlantısı kesilmiş. Lutz çiftinin başına o gece ne geldi bilinmez fakat çift bir ay sonra evden taşınıp o evde yaşadıklarını kaleme almışlar. Hatta bu ailenin hayat hikayesi bir filme konu bile olmuştu. Transilvanya'da bulunan Bran Şatosu bilinen ilk vampir efsanesinin baş kahramanı Kont Drakula'nın yaşadığı yer olarak da bilinir. Bu şato Drakula'nın ölümünden sonra efsanelere konu olmuştur. Şatodan gizemli seslerin geldiği söylenmekte. Efsanelere göre Drakula halen orada yaşıyordu fakat ne kadar incelenirse incelensin hiçbir yaşam belirtisi veya el izlerine rastlanmamıştı. Edinburgh Kalesi İskoçya'da savunma ve saldırı amaçlı inşa edilmiştir. Fakat bu kalede hiçbir bekçi durmamakta. Gelen bekçilerin hepsi istifa etmekteydi. Sebebi ise savaş zamanları ortaya çıkan hayalet bir davulcu ve bu davulcunun çocuklarıydı. Ayrıca bunun dışında kalenin zindanlarında ve avlusunda bulunan mezarlıklardaki hayaletlerin de ortaya çıktığı bir başka efsaneydi. Büyük veba salgını sırasında Paris'te yeterli sayıda mezar olmadığından dolayı kilisenin kararıyla ölenler yerin altına gömülüp üzerleri de kireçle kapatılmıştı. Yıllar sonra bu yeraltı mezarlığı olduğu yerde metro inşası yapılmaya başlanmış. İnşaattaki çalışanlar için korkulu dakikalar da beraberinde başlamıştı. Çünkü yerin kilometrelerce altında çıkan cesetler ve kazı esnasında bu cesetlerden çıkan inleme sesleri insanların hayatlarının en kötü günlerini yaşatmışlardı. Acaba halen daha metroda inleme sesleri geliyor mu merak ediyoruz. Doğu Eyalet Islahevi oraya mahkum edilen insanlar için oldukça dehşet verici anıları da biriktirmiş bir yerdir. Buradaki mahkumlar kendilerini ve dindarlıklarını sorgulamak için bir hücreye kapatılır. Bu hücrede sadece tuvalet, ranza, masa ve İncil vardır. Amaçları burada insanları doğru yola getirmek olsa da istedikleri gibi olmamış. Buradaki mahkumların çoğu delirmiş. Bunun sebebi ise onlara yapılan akıl almaz işkenceler olduğu düşünülmüş. Bu sebepten birçok yazarın baskısı ve yeni reform düzeni sayesinde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında burası kapatılmıştı. Aslında efsane o an başlamıştı. Kapatıldıktan sonra buradan gelen tuhaf sesler çevre halk tarafından rahatsızlık duymaya başlanmış ve ne olduğunu merak etmişler. İncelemeler için açılma kararı alınan bu yer için bir çilingir çağrılmış ve o gizemli olay meydana gelmiş. yüz kırk yıllık bir kilidi açmaya çalışan bir çilingir devasa bir güçlükle geri itilmiş. O korkuyla çilingir hemen oradan kaçmış. Fakat kendine gelmesi çok uzun zaman almıştı. Olur da bir gün yolunuz San Diego'ya düşerse ve bir otelde kalmanız gerekirse en son tercihiniz Coronado Oteli olarak yapın. Efsaneye göre bin dokuz yüz seksen iki yılında bu otele bir kadın kayıt yaptırmış ve kocasını burada bekleyeceğini söylemiş. Çok uzun süre kocasını bekleyen kadının ölü bedeni bir gün merdivenlerde bulunmuş. Hem de tek başına. Kocası halen gelmemiş. O günden sonra otel çalışanları ve konuklar siyah giysili ve soluk benizli bir kadının merdivenlerden yukarı çıktığını gördüklerini söylerler. Hatta bu efsane dillendiğinde birçok yazar otele gidip başlarından geçen olağanüstü olayları kaleme almaya başlamışlardı. bin sekiz yüz doksan üç yılında inşa edilen Pfister Oteli, William McKinley ve ondan sonraki bütün A B D başkanlarını ağırlamıştır. Bu otel oldukça güzel ve ihtişamlı olmasının yanı sıra kurucusu Charles Pfister'in bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yaşamını yitirmesiyle efsanelere de konu olmuştu. Charles öldükten sonra ruhunun otelde gezdiği efsanesi yayılmaya başlamıştı. Charles öldükten sonra gelen konuklar otelde garip sesler duyduklarını iddia etmişler. Hatta doğaüstü olaylara da şahit olduklarını belirtmişlerdir. Aslında Charles ölmüştü ama sanırım ihtişamlı otelini bırakmak hiç istemiyordu. Doğaüstü olayların yaşandığı bu yerlerin birer efsane mi yoksa gerçeklik payı var mı bilinmez. Fakat bildiğim bir şey var ki o da bazı olaylar her zaman olduğundan farklı yansıtılır. Bir sonraki konuyu siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Yorum kısmında konu önerinizi bekliyorum. Merak ettiğiniz veya bildiğiniz ve diğer arkadaşların bilmesini istediğiniz konular varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.